Cennetin çocukları oldu ikiz. Birini kucağına verdiler. Diğeri öldü dediler. Zengin bir adama evlatlık verdiler. Hatta vermediler, sattılar. Adam bebeğin adını İskender koydu. Fakat karısı hamile kalınca İskender doğru yetiştirme yurduna. Hiçbir zaman cesedini bulamadık. Sadece denizin kenarında bu eşyalarını bulduk. Ha bir de bu tesbih.
Niye söylemedin? Oğlum ilk görüştüğümüzde niye söylemedin?
Söyleyemezdim İskender. Nasıl söyleyeyim? 20 sene sonra çıktım karşına, dile kolay. 20 sene. O kadar zaman sonra gelip de kardeşin öldü diyemedim. Diyemedim.
Kalkın lan! Lan! Lan ne oluyor? Kalkın lan ayağa!
Lan bu nasıl kabus lan? Kamil delendin mi oğlum? Ne yapıyorsun sen?
Nerede lan o altın diş?
Bak yalnız dayım böyle altın diş falan hoşlanmaz, uyandırayım ha.
Seni var ya bir uyandırırım şimdi.
Kardeşim, kardeşim evindedir adamcağız. Konuşalım sakin sakin. Gel şöyle.
Arayın hemen gelsin.
Bu saatte. Ya adam zaten yarın gelecek. Niye arıyoruz ya?
Ulan arayın hemen.
Ben arayamam. Ben de o seviyede değilim. Aha pulluk arası.
Ara. Ara oğlum ara.
Tamam. Sakin kardeşim benim. Arıyorum o zaman.
Ara.
Ay, çalıyor, çalıyor.
Çalıyor. Alo. <clears throat> Alo dayım. Dayıcığım kusura bakma bu saatte affet yayını arıyorum ama şey geldi, Kamil geldi de. Ya, Sümsük Kamil işte dayı. Sümsük dayı, Kamil dayım.
Uzatma lan, ver şu telefonu. Ver kafanı şimdi akıtacağım. Alo! Bana bak lan. Altın diş. Seni yağhanede bekliyorum. Hemen buraya geliyorsun. Gelmezsen seni ilk gördüğüm yerde o altın dişlerini söküp Kapalıçarşı'da okuturum. Hemen buraya gel.
Tamam sakin. Atma telefonu, atma, fırlatma. Sakın.
Toparlanın lan.
Tamam.
Hemen gelin buraya hadi hadi.
Tamam Kamil sakin.
Hadi. Hadi. Ahır gibi kokmuş burası. Aç şu camı aç.
Tamam açın lan camı.